Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birlikte SCP Secret Laboratory oynuyoruz. Yine class olarak doğdum.
Yaro.
Ne diyor? Ama neyse, biz oyunumuza dönelim. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim hop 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 medkit.
Fazla kartı ben alayım. Ya beyler.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç hop. Şunu al. Tak tak. Fox'un sunucusundayım. Size gelmeyi unutmayın.
Beyler, o fazla kartı kim aldı ya?
Ben aldım diyeceğim de muteliyim.
Fazla kartı olan var mı ya?
Alma kardeşim ya.
Fazla kartı var mı beyler?
Kom 45.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Çaylak marula. Ay, çaylak marula olacağım.
Umarım buradaki bilim insanlarından birisi bizi öldürmez.
Abi şey, sende şey var mı?
Marulla.
Oh my god, nine. Yaşa, bir fine atıp çıkacağım. Bir fine atıp çıkacağım.
Hayır, yasak yasak, alma.
Bir fine atıp çıkıyorum.
Almayanı gençler.
Ya abi, istediğimi alırım, sen benimsin artık.
Oo partner. İyi, güzel.
Patates! Patates!
Ben kaçıyorum. Görüşürüz.
Hayır hayır Ya.
Görüşürüz.
Nasıl bir
Görünmez, hiçbir şey göremiyorum. Çıkarım.
Öldü.
Mermisi sıfır.
Onu vuracağım.
Mermisi sıfır. Benim mermim yok ki, bu ne?
Hayır, Kaan yok oldu. Lanet olsun.
Yok yok yok. Lan mermisi de yok.
Ben silahsız bir bilim adamıyım. Çok teşekkür ederim. Kalbimdesin. Seni yazdım bir yere. İyi günler dilerim.
Benim kaçmam lazım ben. O beşim de var. Açmışlar. Buraya açtılar mı? Biri var gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Şu mor şekerime diyeyim. Bunu açmamışlar, güzel.
Son ped olmayacak, kötü oluyor ya. Aa, ne ara öldü?
SCP-096 successfully terminated.
Aman.
Termination cause unspecified.
Gideyim bacı ya. İlim kanadı az önce elimi kanattım ya.
Merhaba. Merhaba.
Ya git. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Shit. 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 Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Oh shit, arkana bakma. Geri gel, buraya gel. Öldür lan beni.
Lan ne yapacağız lan Fendro, kaç lan Fendro.
Ya danger danger danger'e kaçmam lazım benim.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Hem zehirleniyorum, ben bunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Ben bunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Ne yapayım ben artık ya? Öleceğim ben, bana ne? Kaçmam lazım. Güzel. Eyvah.
SCP geliyor mu?
96 geliyordu.
Allah Allah Allah.
Task Force Unit Epsilon 11 S-17 has entered the facility.
Yes. Görüyor musunuz? Öldüm yemin oğlum.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Ben hala zehirleniyor muyum? Yok. Hala zehirleniyorum. Ya bu kalıcı mı yedim ya? Ben sanki ban yedim ya.
Awaiting recontainment of 4 SCP subjects.
Ben burada öldüm, rahat öldüm. Paralar benim.
Para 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 para.
Ya bir susmuyor diyecektim. Kerem'in çok hızlı.
Bana da bırak.
1 lira beyler, 1 lira bak.
Ya bir bırakın, bir bırakın, bir bırakın hocam, ayıp.
Bir tane yeter ya.
Niye bırakalım oğlum? Niye bırakalım?
Kahveleri ben içebilirim. Kahveleri ben içebilirim.
Can kazandım ya.
Yani ben içebilirim. Yapabilirim öyle bir şey.
Allah Allah.
Olur mu?
Allah.
Aa doktor şey koysana.
Yok mu?
Can şey koy.
<laughs>
Doktor.
Girl.
Nokta yetenek yaz, can şey koy.
Adam yok oldu. Gözleri önüne bak, adam puf oldu gitti bak, gördünüz. Ne biri geliyor. Ben hala zehirleniyorum. Ne güzel. Eğer kolu bulup ölürsem var ya, bir sinirleneceğim. Masayı değil, her yere kıracağım bak, öyle sinirliyim bak. Bak dinle. Gel diyorsun, geri gel. Geri gel bak. Görüyorsun ses geliyor zaten, piyasa sesi geliyor. Okey senin ben. Neyse arkadaşlar, benim bir kola bulmam lazım. Yoksa olmayacak. 500 bana lazım çünkü zehirleniyorum. Yani düşün. Her deva deva. Umarım bir daha zehirlenmem. Ben öyle düşünüyorum. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Abi zehirlenmem hala devam ediyor.
Containment zone overall decontamination in T minus 5 minutes.
Hala
Abi.
Öncelikle herkesi öldürdüğüm için özür dilerim. Ondan sonra hedefim Pepe'yi öldürmekti.
Ya yapacak hiçbir şey yok ki.
Allah
Selam.
Yarısını ben indirdim. Yarısı değil yani geliş olarak. Bir bomba atmışım yere.
Oğlum kim patlıyor?
MK'nin yarısı ben. Bu biraz kötü oldu ama olsun.
Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz.